Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu damlama borusu toplama ve serme aparatını iki sene öncesi yapmıştım. Ee, şu saçlar varili kesip varilin sacından yaptım. Dört tane. Ve delikler deldim. Şöyle göstereyim. Ee, buraya köşebent köşebent demiriyle sacı tutturup, bu ince olursa bu aşağı doğru yamuluyor. Daha öncesinde ee, yapı marketlerden ince L'lerden almıştım. Onlar yamuldu. Sonra kalın köşebent alıp kalın köşebentlerle yaptım. İki tanesini bu şekilde tutturdum. İki tanesini e, bu şekilde e, aralıklı bıraktım. Söküp çıkartırken şuradan bisiklet selesinin vidasından gevşetip bunu ileri geri yaptıraraktan şu şekilde şu şekilde söküyorken şu şekilde yapıyoruz. Takarken tekrardan gerdirip o şekilde yapıyoruz. Şasesini kırka altmıştan yaptım. Pardon, yirmiye kırktan yaptım. Şase biraz kalın oldu. yirmi beşe yirmi beş de olabilir. Şunu internetten sipariş vermiştim. Bilyayı. O da hareketli bilye geldiği için ona sabitlemek için şuraya boru takıyorum. Bu boruyu da bunun üzerine takıyorum. Bu şekilde. Bu da borunun çıkmaması için. Borunun çıkmaması için. Burada bir tane delik var. Bir tane de burada delik var. Bunu pim geçirerekten sabitliyorum. İşe yarıyor bu alet. Şimdi yeni diktiğimiz cevizlere damlama borusu çekeceğiz. Cevizlerimizin boyu şu anda şöyle <clears throat> yirmi beş santimlerde, yirmi beş otuz santimlerde.